Merhaba sevgili ortaklarımız. Hazırladığımız e, kağıt hamuruyla yapacağımız etkinliğe geliyoruz. Kağıt hamurumuz bir poşetin içinde muhafaza ediyoruz. E, etkinliğimiz için bize tel, ince, inşaat malzemesi satan yerlerden bulabilirsiniz. Alüminyum folyo, kağıt bant ve bir tane de pense gerekiyor. Malzemelerimiz hazırsa etkinliğimize başlayabiliriz. Önce telimizle bir insan iskeleti oluşturuyoruz. Kabaca bir şey çalışma yapacağız. Çok ayrıntılı, detaylı değil. Başı, gövdesi, kollarını daha sonra ekleyeceğiz.
There's not much to do when all I can is thinking about you.
Sağlamlaştırmak için aradan geçiriyoruz teli.
Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here.
Başı, gövde, gövdeyi oluşturduk.
It's been way too long.
Bir tel parçası daha kesiyoruz. Bununla da kollarını oluşturuyoruz.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here.
İskeletimiz hazır.
It's been way too long.
Alüminyum folyoyla dolayarak gövdesini ve başını dolduruyoruz.
There's not much to do when all I can is thinking about you.
Küçük heykelciğimizin kollarını ve bacaklarını da folyoyla kapatıyoruz.
Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would,
Heykelimizi
I would.
Küçük heykelciğimizin üzerini kağıt bantla yapıştırıyoruz. Hamurumuz kolay tutsun, kaymasın diye.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would.
Hazırladığımız hamurdan parçalar kopartarak küçük heykelciğimizin her tarafını kaplıyoruz. Dilerseniz yüzüne burun gibi, bizim yaptığımız gibi ayrıntı ekleyebilirsiniz.
There's not much to do when all I can is thinking about you.
Heykelimizi istediğimiz formu vermeden
Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long.
gerektirdiğimiz yerlere
If I could lay down beside you, I would, I would.
Mama yaparken
When nothing really matters, that's all I wanna do.
en az bir gece kurumasını bekleyeceksiniz. Daha sonra saçını ve kıyafetlerini hazırlayabilirsiniz. Makyaj yapıyoruz şu anda. B B kremle cilt yapıyoruz. Giyinmiş hali. Bebeğimizin son hali. Dilerseniz böyle bir oyun hamuru kutum var. Bu kutuyu da hazırladığımız hamurla kaplayıp dekoratif kutu elde edebilirsiniz. Ben bir tane örnek kaplama yaptım. Etrafını kapladım. Üstüne de süsleme olsun diye çiçek yaptım. Aynı şekilde kapağını da kapladım. Kuruduktan sonra boyayacağım.